Şapkallar gelsin şapkallar. Ali dayı.
Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Önceki videolardan fark ettim, sesim kısık geliyormuş. Biraz bugün bağırarak konuşacağım. Şimdi tekrar Ali Dayı. Bu arada ben bu yolu bitirdim. Gördüğünüz gibi bu tarafa doğru uzanıyor, bu tarafa, bu tarafa, oradan da bu tarafa dönüyor. Şöyle hep kar. Yani pislik. Evet. En son ne yapacaktık? Ya bugün şey diyorum. Ev biraz güzelleştirsek mi diyorum. Çatı yapalım. Hemen şuraya. Anam ne ara acıktım. Neyse şunu yiyeyim. Tamam. Önce şuraya şöyle. Creeper mı lan o? Vallahi patlayacak. Dur bakayım. Oradaydı, geçti ama. Patlarsa yalnız fena. Bir keresinde geldi evimin tam yanında patladı. Pislik, namussuz. Ev yıkıldı. Ev çok kötü oldu, patladı gitti. Nerede acaba? Buradan arkadaş ağacıyla ayrı ya, hala zıplayamıyoruz. Şimdi bekle lan, düşüyorduk. Heh, tamam. Şu etraf. Bu evi yapmadan önce o ağacı kesecektim ben. Başımıza bela oldu, çıktı gitti.
Tamam. Gene bak. Bu ne ya? Yeter amına koyayım ya. Şuraya bak ya. Ha. Sikeceğim ama yaprağını dalını. Aa. Bitti mi ya? Az mıydı ki o kadar? Kaç tane var? Sekiz. Ne yapacağız? O zaman şöyle. Aa, bitti. Bitti. Şimdi ben buradan he, şu taraf böyle atlasam buradan an Üf, zaten acıktım. Hayvan bulsak da kesin. Lan ananı sikeyim. Patladı. Amına kodumun. Namussuz şerefsiz. İbne. Milletin evinden ne istiyorsun ya? Şuraya bak. Sıçtı gitti ya. Aa, yolda gitti. Sikeceğim ama ya. Namussuz ibne bir de sinsi sinsi yaklaştı ya. Uf. Orospu çocuğu. Emin yanında krater açtı gitti ya. Şimdi bir daha bu ipne yüzünden ağaç keseceğiz. Yolu molu hep kırdı ya. İpnenin evladı ya.
İpne. Tamam, yeter bu kadar. Şimdi Minecraft'taki temel şeyleri yaptım. Daha ne yapacağımı da bulamıyorum. Yani aa, burası da açılmış. Dekoratifimi de yıkmış. Hayvan. Buraya dekoratif yapmıştım ya. Namussuz ipne ya. Ama bak, ben demiştim bu etrafımızda geziyor diye. Taş ver taş. Ya gene ne var ya, yeter. Kestikçe çıkıyorlar ya. Tamam. I serve it. Bunları şimdi nasıl kıracağız? Buradan aşağı. Aha tamam, varmış. Yok buna. Şuraya meşale lazım. Var mı kömür? Ee, kömür de yok. Tekrar ağaç keseceğiz.
Tamam, yeter bu kadar. Bir odun kömürü yapıp şu meşalelerin yerini doldurayım. Ya ben buraya meşale yaptım. Nasıl bunlar benim etrafımda doğuyor onu da çözmüş değilim. Aa, bunların hepsini koy sikerim ya. Hayvan bul hayvan. Açlıktan öleceğiz. Kar yağdı, etrafta hayvan da kalmadı. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Kuzu mu o? Kuzu galiba. Da kuzudan et çıkmıyor ya. Aa tavuk. Vallahi tavuk. Al şu kılıcı eline. Aa tek vurmama baktı. Hemen öldüler. Bu niye bu kadar kastı? Lanet olsun ya. Vah. Hazır. Tamam. Şunları da sen pişir. Biz de burada. Tamam. Başka? Ha buraya. Çatı nasıl oldu? Ulan burası da açık kaldı ya. Neyse onu bir ara hallederiz. Pişti mi? Ha ver.
Tamam. Eh, şimdi başka ne yapacağız? Ee, yapacak bir şey de kalmadı. Ne yapsak bilemedim ki. Neyse o zaman ben burada videoyu durduruyorum. Dediğim gibi eğer yapmak istediğiniz bir şey olursa yazın. Yapalım. Yani yapılır. O zaman ben gittim.